Götüreceğim. Eminim çok beğeneceksiniz.
Nereye?
Sürpriz. Gidince görürsünüz. Hadi. Ve gözler. Evet kızlar, artık gözlerinizi açabilirsiniz.
Selena, yoksa yine Ütopya'ya mı geldik?
Evet, Ütopya'dayız. Ve işte karşınızda benim gizli gardırobum.
Aa, çok güzel.
Bu dolabın içinde ne var?
İşte bunlar var Nazlıcığım. Size ufak bir şov yapmamı ister misiniz?
Olur.
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Tadam!
Selena, bu çok güzel. Çok sağ ol.
Aa, kanatlarım da var.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Sen de çok güzel oldun. Ay, üçünüz de çok güzel oldunuz. Evet, artık gitmeye hazırız. El ele tutuşun. Aa, bir dakika. Önce hepimiz kıyafetlerimizi değiştirmeliyiz. Ellerinizi bırakın. Evet kızlar, artık gitmeye hazırız.
Selena, sonra yine Ütopya'ya gelelim mi?
Tamam Nazlıcığım, ama önce el ele tutuşun da tatile gidelim. Gözler.
Selena, Selena, Selena. Bir sevgi çemberi ışıklar arasında, iyiliğe adanmış bir yaşam ortasında. Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.